Geçtiğimiz haftalarda e, Sayın Genel Başkan Özgür Özel'in Bolu programı olacaktı ancak iptal oldu. Bu konuyla alakalı yeni bir gelişme yaşanacak mı? Seçim sürecinde genel merkezden e, gerek genel başkan nezdinde gerek genel başkan yardımcılar nezdinde Bolu'ya ziyaretler olacak mı?
Tabii şöyle, buradan bir kez daha milletimizin başı sağ olsun. on iki tane şehit verdik biliyorsunuz. on iki tane eş, on iki tane anne ve seksen beş milyon tek yürek olarak hepimizin canı yandı. Dolayısıyla bu yas kararından aynı güne denk geldiği için genel merkezimiz ve belediyemiz tüm programları biliyorsunuz iptal etti bir hafta süreliğine. Dolayısıyla o süreçte bu tam tarih olarak, takvim olarak aynı sürece denk geldiği için biz bunu ileriki tarihe erteledik. Çünkü Bolu'da ciddi anlamda açılışını yapmaya beklediğimiz birçok eserimiz var. Belediye başkanımız ve belediye ekiplerimiz ciddi anlamda bir çalışma yürüttüler dört buçuk yıldır. Tabii burada şunu da dikkate almak lazım. Bu dört buçuk yılın iki yılı pandemi dönemine denk geldi biliyorsunuz. Bir yıl deprem dönemine denk geldi. Yani ülke olarak ciddi bir ekonomik kriz ve ekonomik sıkıntılar yaşıyoruz. Ama buna rağmen bunları bahane etmeyerek vatandaşımıza hizmet etmeye devam ediyoruz. Dolayısıyla sorduğunuz soruya cevap olarak elbette genel merkezden yetkililerimiz, genel başkanımız da dahil olmak üzere bu tür yapmış olduğumuz, Bolu'ya kazandırdığımız eserlerin açılışında burada bizlerle birlikte olmak istiyorlar. Biz de onları Bolu'da ağırlamaktan son derece mutluluk duyarız. Şu an itibariyle net bir tarih yok ama süreç içerisinde mutlaka bu Bolu'ya kazandırdığımız eserlerin açılışını yapmak üzere hem Sayın Genel Başkanımız, hem Genel Başkan Yardımcılarımız, hem de parti meclislerimiz sık sık Bolu'da olacaklar.